Şu anda koyunumuz şey veriyoruz, ot veriyoruz. Tam Nisan'ın 10'unda kadar.
Kar da çok yağıyor. Bazen senelerde yani 1 metre, 1,5 metre, 2 metre kar yağıyor. Yani yağdığı zaman biz zorluk çekiyoruz. Bazılar yani kazakla çekiyoruz. Bazıları da sırtına getiriyoruz. Tabii zor oluyor. Yani 1 metre kar yağsa, 2 metre kar yağsa sen ot mesela sırtına alırsa zor olmaz mı? Bazen kişiler mesela 100 koyun, 200 koyun, 300 koyun var. Kürek de atıyoruz. Onun yerini açacağız. Ondan sonra ot veriyoruz. Olmazsa koyun şey olmaz ki, ot yemez ki. Yazın da ot biçiyoruz. Yazın da ot biçiyoruz. Hiç rahat etmez. Bir de yayla çıkıyoruz. Çadıra koyuyoruz yaylada. Yani 3 ayda yaylada kalıyoruz.
30 santim falan kar yağmış. Daha da yağıyor. Yaklaşık her sene 2-3 metre falan kar yağıyor. 4-5 ay burada koyunlarımıza bakıyoruz. Artık Nisan ayından sonra zaten 2 ay meraya götürüyoruz. 1-2 ay. Ondan sonra yaylaya göç ediyoruz. Otlarımızı görüyorsunuz. Ot atıyor, şey atıyor, kar atıyoruz. Koyunlara bakıyoruz. Sırtımıza çekiyoruz. Brandaya koyup öyle çekiyoruz. Yani şu an iyidir. Şu an yaklaşık 30 santim falan yağmış kar. Şu an iyidir. Ama bazı zamanlar 2 metre kar yağıyor, 3 metre kar yağıyor. O zaman zorlanıyoruz.